Bıçak çekiyor lan. Ha, şu, şurada bıçak çekiyor. Boynumu da sıktın. Tamam, kızının yanında geldi bana boynumu sıktı. Bak şimdi küfür et. Bak şimdi bak yine boynumu şey yaptı. Ben bu adamdan şikayetçiyim. Bak, vur vur. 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 Kızın yanında vur bana.
O zaman kızımın yanına artistlik yapma bana.
Vur, Vur. Tamam vur. Vur. Küfür etti bana. Bana küfür etti. Tamam. Tamam gireceğim. Dur. Bana vurdu. Şikayetçiyim. Ha. Dur dur. Çak. Biber gazıyla beni sokmak istiyor. Tamam. Biber gazıyla da sıkıyor. Tamam. Sık sık sık. Sık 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 sık. Sık. Biber gazıyla da sıktı. Şikayetçiyim ben. Ha. Ha. Şikayetçiyim. Biber gazıyla sıktı bana. Şikayetçiyim. Ha. Şikayetçiyim ben bu adamdan. Silah maddesinden de ceza soksun. Ha. Ha.